MERSİN'de terör örgütleri PKK, KCK ve FETÖ'ye ilişkin soruşturma kapsamında gözaltı kararı verilen 12 zanlının yakalanmasına yönelik eş zamanlı operasyon başlatıldı. Operasyonda 10 şüpheli gözaltına alınırken ayrıca polisi fark eden zanlıların evdeki silah ve uyuşturucuyu pencereden atması drone görüntülendi. Mersin İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri FETÖ-PDY terör örgütünün gizli haberleşme yöntemlerinden Eagle programı kullandığı, ayrıca ankesör ardışık aranma kayıtları tespit edilenlerle haklarında kesinleşmiş hapis cezası bulunan şahıslara yönelik çalışmalarını sürdürdü. Kapsamlı çalışma neticesinde FETÖ-PDY terör örgütünün faaliyetlerinin engellenmesi ve deşifre edilmesine yönelik yaptığı çalışmalarda haklarında örgütün gizli haberleşme sistemlerinden Eagle adlı programı kullandığı, örgüt içerisinde ilçe imamı, askeri mahrem imamı, adliye mahrem imamı olarak faaliyet yürüten şahıslarla irtibatlı olduğu tespitleri bulunan, ayrıca örgütün iltisaklı KPSS çalışma evlerinde sorumlu düzeyde faaliyet yürüten, kullandıkları telefonlarla örgüt içerisinde gizli haberleşme çerçevesinde büfe, ankesörlü telefonlardan mahrem imamlarca arananlarla haklarında kesinleşmiş hapis cezası bulunan 6 şahıs ve PKK, KCK terör örgütünün geçmiş dönemlerde Suriye'de üst düzey silahlı ideolojik eğitim alan, kente illegal bir şekilde gelen bir örgüt mensubu ve örgüt mensubunun kentte barınması, saklanmasına yardım eden 6 şüpheli tespit edildi. Gözaltı kararı verilen zanlıların yakalanması için bu sabah operasyon için düğmeye basan ekipler, özel harekat ve drone desteğiyle belirlenen adreslere eş zamanlı operasyon düzenledi. Koçbaşlarıyla kapılar kırılarak adreslere girilirken operasyon bölgelerinde yoğun güvenlik önlemi alındı. 2 aylık takip sonucunda 150 polisin katıldığı operasyonda çok sayıda materyal ele geçirilirken 10 şahıs da gözaltına alındı.